Yani parlamentoya bir defa ben üniversite gibi geliyordum. Hepimiz öyleydik, çoğumuz öyleydi. O bir ekoldü yani o zamanki şey e, parlamenterlik. Şimdiye kadar mecliste böyle bir fazla tur yapılmamış. Hiç unutmuyorum, bir gün e, o zaman grup başkan vekili Nejat Ölçen vardı. Grup başkan vekiliydi o. E, Nejat Ölçen e, benim yanıma geldi. Ben o sıralarda oturuyordum. Sayın Karakaş dedi, sana bir teklif gelebilir dedi. Ertesi gün grup başkan vekilleri bir önerge verdiler. O önergeyle oylama yapıldı. Birinci oylamada iki yüz yirmi yedi oyla ben seçildim. Efendim yani e, tabii büyük gurur verici bir olaydı bu e, benim için. E, ama ben o meclis başkanlığı Atatürk'e layık, Atatürk'ün oturduğu layık e, olmak için bütün vasıflara haiz olduğumu biliyordum. O disiplin içinde bunu yürüteceğimi biliyordum da fakat hakikaten çok sıkıntılarla karşılaştım. Basından da karşılaştım, başka taraftan da karşılaştım ama hiç taviz vermedim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on ikinci Başkanı Cahit Karakaş, bundan tam on altı yıl önce siyasete bakışını, meclis başkanı seçilmesine ilişkin detayları bu sözlerle anlatmıştı meclis televizyonuna. Çok partili siyasi hayata geçiş döneminin sancılarını, askeri darbeleri, siyasi yasak dönemlerini yaşamış, yirmi iki yıllık siyasi yaşamını Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'yla taçlandırmış bir isim Cahit Karakaş. bin dokuz yüz yirmi sekizde Bartın'da doğan Karakaş, doksan yedi yıllık yaşamından süzülen anılarını meclis televizyonuyla paylaştı.
Ben beş kardeştim. Ailede çocuklar böyle çoğaldı mı büyük anneler sahip çıkıyor.
Bana büyük annem sahip çıkmıştı. O hep onun yanında büyüdüm. Esas annem, anne demedim de ismiyle hitap eder. Büyük annem de bana sahip çıktı. Sahip çıktı, onun yanında mutlu oldum. Bana sabah aydınlanmadan da uyandırıp başıma idare lambası diye gaz lambası vardı, ufak lambalar. Orada sabahleyin okula gitmeden ders çalışmamı sağlardı.
Ortaokulu bitirdikten sonra öğretmenlerinin teşviğiyle yatılı okul sınavlarına giren Karakaş, sınavda başarılı olur, eğitimine Erzurum Lisesi'nde ailesinden, memleketinden çok uzakta devam eder.
Beni yetiştiren Atatürk devrimleriydi. Ortaokul talebesiyken Atatürk'ün gösterdiği yolda yürümek üzere açılan imtihanlara girerek eğitimime öyle başladım. Karadeniz'in doğusundan batısından, bütün okullardan ve Anadolu'nun muhtelif yerlerindeki okullardan böyle seçme ya Erzurum'a ya Kayseri'ye ya bazı doğudan da almış Haydarpaşa'ya yerleştirmiş. Tabii ben batıdan gidiyorum. Batıda bizim o kadar soğuk değildi. Hatta şurada bir anımı anlatayım. Hatırlıyorum da şimdi Zonguldak'tan bizi seçtiler. Doktorlar muayene ediyor. Beni muayene eden doktor baktı bana. Sen zayıfsın dedi ya, Erzurum'da sen nasıl yaşayacaksın?
Liseden sonra da bu kez İstanbul günleri başlar Cahit Karakaş için. Çocukluk hayallerini gerçekleştirmek üzere İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne kaydını yaptırır. O günlerde tanıştığı bir başka İTÜ öğrencisi belki de Karakaş'ın hayatının seyrini değiştirir.
Demirel benden iki dönem öndeydi. Demirel'le aynı salonda o betonarme dersi görürse ben konstrüksiyon dersi görüyordum. Yani birbirimizi böyle takip ediyorduk. Çıktığımız zaman eski binada, aynı koridorda o gün aldığımız derslerin özetini yapıyorduk. Yüksek Mühendis Mektebi'nden okurken politika yapmıyorduk. Sırf Anadolu, yatırımlar ve onlarla meşguldük.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Bayındırlık Bakanlığı bursuyla eğitimini tamamlayan Karakaş, bin dokuz yüz elli birde İnşaat Fakültesinden mezun olur ve bakanlıkta göreve başlar. bin dokuz yüz elli dokuz yılında da Almanya'ya, Berlin Teknik Üniversitesi'ne doktora eğitimine gönderilir.
Teknik Üniversiteden çıktım.
Ve Anadolu'ya koştuk biz. Mecburi Hizmet'in Bayındırlık Bakanlığı'ndaydı. O zaman da Demokrat Parti büyük çoğunlukla kazandı. Türkiye'de bir yatırımlar serisi başladı. Beş sene Almanya'da kaldım. Bir taraftan doktora yaptım. Bir taraftan da çalıştım.
Yurda döndükten sonra Bayındırlık Bakanlığı'nda yeniden göreve başlayan Karakaş'ın yolu bir kez daha bin dokuz yüz altmış dörtte Adalet Partisi Genel Başkanlığı'na seçilen Süleyman Demirel'le kesişir. Demirel'in çağrısına evet diyen Karakaş, bin dokuz yüz altmış beş genel seçimlerinde Zonguldak Milletvekili seçilir.
Demirel'in hoşgörüsü, Demirel'in bilgiye kabiliyeti çok e, anılmaya değer. Hala da gözlerim yaşarıyor onu hatırladıkça.
bin dokuz yüz altmış dokuz genel seçiminde yeniden Zonguldak Milletvekili seçilen Cahit Karakaş, on iki Mart muhtırasının ardından kurulan Nihat Erim hükümetinde görev alır.
Beyin kabinesi diye bir kabine kuruldu biliyorsun. Meclisin içindeki diğer partilerin içinde bu işe gönül vermiş Atatürkçü zihniyetteki e, parlamenterlerle daima sıkı kontak içinde olmuşlardı. Nihat Erim'le beraber çok şey bu köşelerde şeylerimiz oldu, asfallerimiz oldu.
bin dokuz yüz yetmiş dört ve bin dokuz yüz yetmiş yedi genel seçimlerinde bu kez Bülent Ecevit'in genel başkanlığını yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi'nden Zonguldak Milletvekili olur.
Ben Ecevit'e hem milletvekili olarak daha evvel de Zonguldak milletvekili seçildiği için Bartın'a da gelmişti. Ben refakat ettim. Politikayla falan alakam yoktu o zaman. Refakat ettim. Hatta Demokrat Partililer bu adam, bu adam Halk Partili demişler o zaman. O zaman. Ecevit insanı severdi.
Şiddet olaylarının tırmandığı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında meclis görevine sıkıntılarla başlar. Seçimden ancak iki ay sonra hükümet kurulabilmesinin sıkıntısına yapılan otuz yedi turda meclis başkanının bir türlü seçilememesi eklenir. Yoğun temasların ardından Karakaş, muhalefet partilerinin de oy verebileceğinin sinyallerini gönderdiği bir isim olarak gündeme gelir.
Şimdi o zaman Ecevit başbakandı. Ecevit beni sormuş. Tabii seçimde netice alınmayınca alması lazım. Bartın'a gitti demişler. Ecevit demiş ki buyurun demiş. Bana haber verdiler. Ecevit seni arıyor dediler.
Oradaki postaneden Ecevit, ya Allah aşkına dedi, atla gel dedi. Aynen bu laf. Bazından apar topar beni e, bulup gönderdiler buraya, meclis başkanı oldum.
Meclis başkanı seçildikten sonra bir mühendis bakışıyla meclisin fiziksel imkanlarını geliştirmek için harekete geçen Karakaş, mecliste çalışma odası bulunmayan milletvekillerinin sorunlarını çözmek için adım atar.
Meclis başkanlığı döneminde e, benim ilk e, önem verdiğim şey, seçilip meclise gelmiş olan parlamenterlerden ben de aynı yoldan geçtiğim için biliyorum, verdiği sözlerin tutulabilmesi için yapması lazım gelen özveri neyse onu göstermekti. Ve hep o yolda e, gayret ettim, bulundum. Beş sene Almanya'da kaldım. Biliyorum, parlamentoyu seçmek değil mesele, seçilen üyeyi e, ekonomik kıymak lazım. Yani onun bir şeyler yapmasına teşvik etmek lazım. Onun için de çalışma ofisleri falan kurulması lazımdı. Ben ilk çalışma ofisleri parlamenterler için burada inşa ettirdim.
Karakaş, daha sonra da meclis bahçesine bir Atatürk anıtının yapılması için kolları sıvar. Yarışmayla seçilen eser, Meclis Vakfı'nın gelirleriyle yapılır.
Bu meclise çok aşığım. Ve en büyük eserimiz de Atatürk'ün buradaki heykeli olmuştur. Ve her şeye rağmen onu o zamanın Genelkurmay Başkanı ile kararlaştırdık orada. Bu kompleksin mimarı olan Alman'ı da çağırdık. Onun da şeysiyle oraya Atatürk'ün şeyini, en büyük eserim ben onu görüyorum. Burada yaptığım çok şeyler var. İyi şeyler var.
Karakaş bin dokuz yüz yetmiş dokuzda tekrar meclis başkanlığına seçilir. bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ardından siyasi yasaklı isimler arasında yer alır. Yasakların kalkmasından sonra Halkçı Parti'ye katılır ve bir kez daha Zonguldak milletvekili seçilir. bin dokuz yüz seksen beşte D S P kurulunca Ecevit'in çağrısı üzerine bu partiye geçer. Ecevit'in milletvekili olmadığı bu dönemde D S P Grup Başkan Vekilliğini üstlenir. bin dokuz yüz seksen yedi seçiminde partisinin barajı aşamaması üzerine siyasi hayatını noktalayan Karakaş, bugün doksan yedi yıllık yaşam tecrübesiyle gençlere sesleniyor.
Çok konuşma yerine az konuşma, iş yapma dönemlerini çok yaşadık. Çok partili dönemin sancılarını yaşadık. Gençler ümitlerini kaybetmesin, çalışsın, bir hedef belirlesin. İlk aşamada her şeyde bir sabır lazım. Ama Türkiye yabana atılacak bir ülke değil.